Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Geçen gün size nasıl supla yaptığımı göstermiştim. Bugün de size çok kolay bir kenar oyası göstereceğim. Gerekli malzemeler, ben çuval kumaş kullandım. Çuval kumaş. İpim de Yarn Art Violet ve tığım 1,5 numara. Şimdi daha önce hazırlamış olduğum bu suplanın, yani çift kat kumaş kullanmıştım. Bunun yapılışını daha önce göstermiştim. Bunun suplanın yapılışının linkini aşağıda ekleyeceğim. Oradan izleyebilirsiniz nasıl yaptım diye. Şimdi ipimi aldım, tığımı aldım. Ben her zaman bir zincir çekerek başlıyorum. Şimdi bu genişlikte batıyorum. Normal sık iğne yapar gibi yapıyorum. Bu genişlik benim için yeterli değil. Biraz daha aşağı yapacağım. Batıyorum. İkisini birlikte çekiyorum. Şimdi 3 tane zincir çekeceğim. 1, 2, 3. Bu daha önce yaptığım, bunun arkasından batıyorum. Sonra kumaşa batıyorum. İpimi alıyorum. Oradan geçiriyorum ve ikisini birlikte çekiyorum. Sonra aynı deliğe tekrar batıyorum. Şimdi aynı işlemi tekrar yapıyoruz. 3 zincir, 1, 2, 3. Bu en son battığımın arkasına tığımı geçiriyorum. Sıradaki boşluğa batıyorum. İpimi bunun arkasından geçiriyorum. İkisini birlikte çekiyorum. Elinizde buraları düzeltin. Sonra 3 zincir çekmiyorum. Aynı deliğe tekrar batıyorum. Sonra 3 zincir çekiyoruz. 1, 2, 3. Siz buranın daha büyük olmasını istiyorsanız daha çok zincir çekebilirsiniz. En son battığımın arkasından batıyorum. Sıradaki batacağım boşluğa batıyorum. İpi alıyorum. Son ilmeğin arkasından geçiriyorum. İkisini çekiyorum. Sonra buraya tekrar batıyorum. Normal zincir çekmeden batıyorum. Sonra 1, 2, 3. Son ilmeğin arkasından tığımı geçiriyorum. Sıradaki boşluğa batıyorum. İpimi alıyorum. İkisini birlikte çekiyorum. Hiç zincir çekmeden aynı deliğe batıyorum. Şimdi 3 zincir çekiyoruz.
Arkasından tığımı geçiriyorum. Sıradaki boşluğa batıyorum. İpi alıyorum, arkasından geçiriyorum. İkisini birlikte çekiyorum. Bu şekilde, bu kadar basit. Bu şimdi ince iple yapmıştım. Bir de şimdi kalın iple yapalım. Bu ipim de Lanosa Alara. Bir zincir çekiyorum. Yani farklı bir ip de kullanabilirsiniz. Koton. Şimdi ipimi battım. Deliğime batıyorum. İkisini birlikte çekiyorum. 1, 2, 3. En son yaptığımın arkasından batıyorum. Sonra batacağım boşluğa batıyorum. Arkasından geçiyorum. İkisini birlikte çekiyorum. Şimdi en son battığım deliğe tekrar batıyorum. Normal, hiç zincir çekmeden yapıyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Tığımı arkasından geçiriyorum. Sırada batacağım boşluğa batıyorum. Arkasından geçirip ipim takıldı. İkisini birlikte çekiyorum. Hiç zincir çekmeden aynı deliğe batıyorum. İkisini birlikte çekiyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Arkasından batıyorum. Sıradaki boşluğa batıyorum. Arkasından geçiriyorum. İkisini birlikte çekiyorum. Tekrar aynı deliğe batıyoruz hiç zincir çekmeden. İkisini birlikte çekiyorum. Şimdi 3 zincir çekiyorum. 1, 2, 3. Arkasından geçiriyorum. Sıradaki boşluğa batıyorum. İkisini birlikte çekiyorum. İşte bu kadar. Kalın iple böyle oluyor. İnce iple bu şekilde oluyor. Tercih sizin. Ben kalın iple de beğendim. Kalın iple de çok şık durdu. Siz ikisinden birini tercih edebilirsiniz. İstediğiniz renk yapabilirsiniz. Yapılışları çok kolay. Herkese kolaylıklar diliyorum. Herkese iyi günler diliyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha fazlası için, daha fazla videoları izlemek için lütfen kanalıma abone olun. İyi günler diliyorum. Hayırlı günler.